Siyaset menfaat değil mi zaten? Yani sağ solu fark ediyor mu? Sonuçta herkes menfaat için.
Yani vatanın menfaati için olmuyor mu?
Değil, vatanın menfaati yok. Vatanın menfaati için değil, kişisel menfaatler dönüyor diye düşünüyorum. Herkes için. Yani bunu kim yaparsa yapsın, kendi menfaati için yapıyordur diye düşünüyorum.
Şimdi sadece kendi menfaati dediniz. Bir şirket düşünelim. Basit bir şirket bile eğer şirketin menfaati değil de müdür kendi menfaatini düşürürse o şirket eninde sonunda batar. Peki ülkemizin geleceğini siz bu kadar gerçekten de hani karanlık mı çiziyorsunuz kafanızda?
Yo, yani ben elli yaşındayım. Çok daha zor kötü günlerden geldik. Yani Türkiye aslında hükümetlerle alakalı olmayarak zamanın getirdiği bir takım gelişmelerden ötürü çok daha iyi durumda açıkçası. Yani bunda tabii ki gelen bütün hükümetlerin katkıları var. Ama e, özellikle bizim yaşadığımız elli yıllık süreci değerlendirecek olursak basitçe çoğunlukla birkaç partinin bir araya gelerek bir iş yapmaya çalıştığı sistemler yürümedi bu ülkede ve ürün de çıkmadı maalesef. Ama tek partili dönemlerde e, rahmetli e, Turgut Özal'ın zamanında mesela bayağı bir güzel olumlu şeyler olmuştu.
Adam
Coğrafya kaderdir. Maalesef biz Türkiye'de kötü bir coğrafyada yaşıyoruz. Yani altımız, üstümüz, sağımız, solumuz her taraf iyi değil yani, berbat. Alt tarafta Arap Yarımadası'nın getirdiği olumsuzluklar var. Malum siz de biliyorsunuz. Üst tarafta, diğer tarafta işte Yunanistan'ın, Bulgaristan'ın durumu ortada. Yani keşke İsviçre gibi Avrupa'nın tam ortasında yaşayan bir ülke olsaydık da, yani coğrafyanın getirdiği dezavantajlar çok fazla olduğunu düşünüyorum. E, avantajları da var. Bunu avantajları iyi değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani birileri birilerine mutlaka peşkeş çekiyor. Yani şunu söyleyeyim, gerçekten e, samimi bir şey söyleyeyim. İster sağdan, ister soldan, isterse ortadan kim gelirse gelsin, siyaset tamamen menfaat üzerine dönen bir sistemdir. Menfaati olmayan hiç kimse birin diğerine selam bile vermez. Emin olabilirsiniz.
Tahribat bu noktaya hiç getirilmemişti diyor efendim karşı taraf. Yani e, tabii ki peşkeş çekilmeler vesaire her dönemde mutlaka ve mutlaka olmuştur.
Kesinlikle.
Ama bu derece artık B M C'ler, İstinye Parklar, Haliç, Kanal İstanbul projesindeki arsalar, sadece Katar'dan bahsediyorum bakın.
Evet.
Diğer o beş büyük firmadan bahsetmiyorum. Ee,
Katar'la bu sıra bir kanka olduk. Öyle bir gerçek var. Şimdi e,
Katar'ın arkasında İngiltere olduğunu görüyorum ben genelde.
ya İngiltere'nin olmadığı herhangi bir yer var mı? Mesela basit bir soru sorayım herkes. Herkes biliyor. Yani internette açın. Deyin ki dünyadaki İngiliz sömürgeleri yazın. Bir bakın. Yani Avust-
Orta Doğu'da ama çok fazla efendim. Orta Doğu'ya acayip derecede gerçekten de projeler yaptı İngiltere.
kesinlikle öyle. Yani aslında dünyayı Amerika, Rusya falan yönetmiyor. Yani dünyayı kesinlikle ve kesinlikle İngiltere yönetiyor. Ve asla bugüne kadar siz İngiltere'nin herhangi bir ülkeyle atıştığını, yani herhangi bir İngiliz başbakanının çıkıp Orta Doğu ile ilgili bir yorumda bulunduğunu gördünüz mü?
Hiç, hiçbir zaman. Hiçbir zaman.
Göremezsiniz çünkü hiçbir, hiçbir zaman İngilizler parmağını bile oynatmadan dünyayı yönetirler hocam.
Savaşmıyor. İngiliz askerlerini de savaştırmıyor. Peki efendim, Bu tip stratejiler iyiyse örnek alınır. Çünkü adamlar gemilerini yürütüyorlar.
Evet.
Söm- sömürü açısından söylemiyorum. Türkiye'de neden bu taktikleri yapmıyoruz? Neden elli yıllık, yüz yıllık planlar yapmıyoruz? Orta Doğu'yu mesela neden biz şekillendirmiyoruz?
Tamam, güzel bir soru. Ben basit bir cevap vereyim. Bizim en büyük zaafımız ve problemimiz Türk halkı olarak maalesef master planımız yok. Planımız yok. Hiçbir konuda, hiçbir konuda doğru tasarlanmış bir yol haritamız yok. Ve maalesef günübirlik yaşıyoruz her gün. Her gün günübirlik yaşıyoruz maalesef. Ve bunu sürekli yapıyoruz. Şöyle söyleyeyim, eğitimde, ticarette, sanatta bir bakın. Her şeyimiz günün. Binalarımıza bir bakın. Altyapımıza, üst yapımıza bakın.
Bakıyoruz çok güzel, yalnız deprem olduğu anda yıkılır. Bakıyoruz sanki lüks gibi, evet, hep günübirlik planlar.
İşte muhteşem değil mi? <laughs> Kesinlikle öyle. Yani o yüzden e, bence Avrupalıların bu konuda en büyük başarısı planlarının olması, sistemlerinin olması. Bir de Türkiye'de ve özellikle Orta Doğu ülkelerinde çok yapılan bir şey var. İltimas geçiyoruz, torpil geçiyoruz. Yani
Bizde adam kayırmacı huyu mu var?
çok çok fazla var. Yani torpil, adam kayırma, asla ve asla layıkıyla bir işi yapmıyoruz. Layıkıyla bir işi teslim etmiyoruz.
Yani diyorsunuz ki bu kokuşmuş sistemin aslında bir alt tabakayla da alakası var.
Her yerle alakası var.
Vatandaş bilinçlendiği anda her şey düzelir.
Ya biz aslında belki biraz ajitasyon yapacağız ama Birinci Dünya Savaşı'nda ve Kurtuluş Savaşı'nda tamamen yok edilmeye çalışılmış bir toplumun çocuklarıyız. Ve çok şükür ki, çok şükür o Kurtuluş Savaşı'nda sağ salim çıkabildi atalarımız. Tabii ki birçok şeylerini feda ettiler. O yüzden biz şu anda yaşadığımız sıkıntıların biraz da gerisinde o yatıyor. Yani biz İngiliz gibi, bir Alman gibi değiliz. Biraz daha kötü günlerden geldik. Çok yokluktan geldik.
Yani şöyle desek tam oluyor mu efendim? Daha Türkiye Cumhuriyeti bir çocuk. Daha yüzüncü yılını doldurmadı.
Kesinlikle öyle.
Yani dönelim bakalım Selçuklu'nun ilk yüzyılına, Osmanlı'nın ilk yüzyılına.
Kesinlikle öyle.
Türkiye Cumhuriyeti de daha sadece ilk yüzyılını doldurmadı. iki yüzüncü, üç yüzüncü, dört yüzüncü, beş yüzüncü yıllarda çok çok daha güçlü olacağız diyebilir miyiz?
İnşallah. Ya bunu zaman gösterecek çünkü ben dünyanın da çok iyiye gittiğini düşünmüyorum. Yani bu, bu yüzyıl özellikle iki bin onlardan sonra çok ciddi bir problemler yumağına bulandık hepimiz. Dünya çok büyük bir hızla globalleşiyor ve bu çok iyi değil. Mesela Amerika'da birisi bir suç işliyor, hemen online hepimiz haberdar olabiliyoruz. Bu bazen olumlu, bazen de olumsuz. Bir de bu son dönemlerde özellikle koronavirüs dönemini kastederek söylüyorum. Hem maddi hem de manevi yönden insanlık ve özellikle bulunduğumuz coğrafyada çok ciddi e, sıkılma var.
Bu bir yerde patlayacak. Maalesef iyiye gitmiyor dünya. Hem siyaset iyiye gitmiyor, hem ticaret iyiye gitmiyor. Hatırlar mısınız bilmiyorum. doksan dokuz depremi oldu maalesef Türkiye'de. iki bin yılında ve iki bin bir yılında çok büyük bir kriz yaşandı.
Evet.
Hatırlar mısınız?
Evet, evet.
Maalesef inanın buna, size garanti veriyorum. Önümüzdeki yıla bir sonraki yıl kesinlikle sürpriz olmayacaktır. Dünyada çok ciddi bir ekonomik kriz bekliyorum.
Bunu anlamak için dahi olmaya gerek yok değil mi efendim?
Yo, çok basit.
Ufak bir okuma.
Çok basit.
Peki en büyük ticari servetlere ulaşmış firmalara baktığımızda bu insanlar ya savaşlarda ya da yokluklarda doğru hamleler yaparak o konumlara gelmiştir.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nin de eğer bir planı olursa bu pandemi sonrası dünya ekonomisinin batışından inanılmaz derecede sıyrılabiliriz. Bu noktada şunu sormak istiyorum. Bu ülkeyi yönetenler ve muhalefette bu çapı görüyor musunuz? Bu planı, bu programı yapabilirler mi?
Ya aslında ben dediğim gibi sıradan ortadan bir vatandaşım. Bazen sağda bazen de solda uygun gördüğüm insanları destekledim her zaman. Sadece şunu söyleyeyim. Bu ülkede hükümet edenler de, bu ülkede muhalefet edenler de, özellikle basitini söyleyeyim. Bir kere gitmeyi bilmiyorlar hocam. otuz yıl bir koltukta oturulur mu ya Allah aşkına ya? otuz yıl.
Kesinlikle oturulmuyor.
Bütün liderlerimize hangisine bakarsanız bakın, hangisine? Hepsi yirmi yıldır, otuz yıldır o koltukta oturuyor. Ya bir gidin abi ya, bir düşün yakamızdan. Yani başka bir sürü genç var ya. Adam İngiltere'de master yapmış, ekonomiyi yutmuş. Hem sağda hem solda çok ciddi dahiler var. Çok zeki, çok akıllı, vatanını seven, çalışkan gençler var. Onlara da yol açılması gerektiğini düşünüyorum. Maalesef ama bu şartlar altında mesela çok küçük bir muhalefete küçük bir eleştirme olacak acizane. Ya bir master planları yok ya. Yani ben sürekli birilerine eleştirerek bir yerlere gelmeye çalışıyorlar. De ki benim şöyle bir projem var. Süresi bu kadar, maliyeti bu kadar, kaynağı şuradan. Benim şöyle bir projem var. Böyle bir proje sundular mı? Sunmadılar. Sunamayacaklar. Sunamadıkları zaman da hep böyle başarısız olacaklar. Ben her zaman diyorum proje, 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 planları yok. Hepsinin. Buna hükümet de dahil. Yani hükümet başarılı mı? Bana göre kısmen.
Efendim on sekiz yıl, bakın dile kolay.
Evet.
on sekiz yıl eğitim sisteminde bana göre en önemli şey, her şeyden daha önemlidir.
Evet.
Eğitim sisteminde bir santim ilerleyemedik.
Doğru.
Yani sekiz yıl çocuk İngilizce görüyor. Yes, no, what is your name? En basit örneğini veriyorum. En alt örneğini, tarihini vesaire, benliğini, hayatla mücadele, hiçbir şeyi bilmiyor gençler. Bu gençler ileride büyüyecek.
Evet.
Bunlar ülkeyi yönetecek işte.
Kesinlikle öyle, evet. Ben öğretmenim. Bir kere bizim en büyük eksiğimiz eğitimdeki master planımız zaten. Bizi yok eden, yıkan, her hafta, her gün, her ay sürekli değişir mi ya bir plan, bir sistem, bir program, bir akış? Yani sürekli ya böyle sürekli güncellenmez. Mesela
Halbuki çok güzel örneklerimiz var efendim. Bakın Japonya'daki eğitim sistemine ben baktım biraz.
evet.
Çok hoş. İskandinav ülkelerinden de biraz alınabilir.
Evet.
Üstüne de kendi örf adetimizi koyarız. Mükemmel bir plan yapılabilir.
Aynen.
Şimdi bu yapılmadı mı ben şunu hissediyorum.
Çok da
Ya bunlar bu ülkeyi bitirmek istiyorlar demek ki yapmıyorlar.
değil.
Basit bir açılımı var. Aslında bunun çok güzel örneği Güney Kore. Güney Kore'deki üniversitelere, eğitim sistemine bir bakın mesela. Özellikle Asya grubuna son yirmi yıl içerisindeki gelişmeye bir bakın. Eskiden Finlandiya falan çıkardı. Şimdi lütfen bir Asya grubundaki üniversitelere ve liselere bir bakın. Eğitim sistemine bakın. Demek ki bir şeyler yapılabiliyormuş.
Niye getiremiyoruz buraya? Mali yükü mü çok fazla sizce?
Hayır, kesinlikle değil.
Neden? Sizce sebebi nedir?
Bu işi yapan kişiler, bakın ben size basit bir şey söyleyeyim. Eğer bir şeyi çalıştay yapıp bir ay toplanıp bir Milli Eğitim Bakanlığı'na müfredat hazırlayan şahıslar, kişiler, hocalarımız çay çorba içip sohbet edeceklerine gerçekten kalıcı ve olumlu, elle tutulur, bir yere varan, ayakları yere basan plan, program yapsalar, eğitim master planının yeniden hazırlanması gerekiyor. Eğitim sistemimizin tekrar çok iyi bir şekilde ve bu işe ömrünü adamış, bu işe hayatını koymuş eğitimcilerin, profesörlerin, teknokratların bir araya gelerek çok uzun bir çalıştay yaparak bu işi yeniden tasarlayıp hükümete tasarı olarak önüne koymaları ve bunu uygulamaları gerekiyor.
Kesinlikle efendim. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Bu çarka çomak sokmayan herkes artık benim gözümde bu saatten sonra. Çünkü artık bu sistemi değiştirecek insanların gelmesi gerekiyor.
Evet.
İşte öyle ama gene iyi falan dediğimiz sürece öyle gidiyor sürekli. Artık gerçekten sert kararlar alabilecek cesaretli liderlere ihtiyacımız var diyorum.
Ya bir daha ben sohbetin en başında söylemiştim. Aslında Türkiye olarak bizim en büyük eksiğimiz, hükümetin de bana göre en büyük eksiklerinden birisi, kesinlikle bir master planının olması gerekiyor. Yani Türk Eğitim, Milli Eğitim Bakanlığı'nın çok daha iyi, çok daha güncel master planının olması gerekiyor. Ve bu plan çerçevesinde mesela bunda iyi örnekleri alıp ya adamları,
Bizi geleceğin bakanları, milletvekilleri izliyor efendim şu anda. on yaşında, on beş yaşında, yirmi yaşında.
evet, kesinlikle evet doğru.
Onlar için çok önemli bu röportajlar.
Basit bir şey söyleyeyim. Bunu ben duydum, sadece bilmiyorum veballeri boyunlarına. Eğitim sistemini incelemeler için gönderilen Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevlilerinin orada gidip otelde kalıp tatil yapıp çay çorba içip gezip geri geldiklerini duydum. Çok üzüldüm bir öğretmen olarak. Keşke Finlandiya'ya gittiklerinde bu işi çok ciddi bir şekilde araştırıp,
Finlandiya'ya giden ekipten bahsediyorum.
evet öyle bir şey duymuştum, çok üzülmüştüm. Bunu mesela şu anda Japonya diyorsunuz, ben Güney Kore diyorum. Bu konuda çok başarılı buluyorum bu kişileri. Keşke gidip araştırıp, inceleyip, getirip Türk modeli oluştursalar. Sonra da onu mecliste oylayıp çıkarsalar ne güzel olur değil mi?
Böyle insanlar muhakkak gelecektir diye ümit ediyoruz.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık öğretmenim. Çok teşekkür ederiz.
Umut güzel bir şey.
Sağ olun, var olun.
Görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.